Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoyu böyle çok büyük keyifle çekiyorum. Bugün 40'ımız oldu. Dışarı çıktık oğluşumla gezmeye. Aşkım da şu an bizi kamera arkasında çekiyor.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs> Bu videoda sizi çok güzel görüntüler bekliyor. Lütfen atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Çünkü bugün oğluşumuzla tanışma gününüz. Bu arada Instagram üzerinden de bir sürü paylaşımlar yapacağız. Oradan da takip ederseniz Damla ve Burak altta çıkıyor. Onu da söylemek istedim. <laughs>
Aynen öyle. Yani artık oğluşun 40'ı çıktığına göre artık engellerimiz kalkmış bulunuyor arkadaşlar.
Evet.
Bundan sonra oğlumuzun o güzel görüntülerini sizlerle bol bol paylaşacağız. O yüzden
Bir maşallahınızı da alırız.
aynen öyle.
<laughs> Nazar dualarımızı da eksik etmezsek çok seviniriz.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen, bu arada videonun devamında harika bir slide hazırladım arkadaşlar. Küçük yani bizim bu hani yaşadığımız bütün o süreci böyle çok özetleyen böyle güzel bir slide'ımız var.
Evet, sizi de çok sıkmayalım dedik.
Aynen.
Aşkım çok güzel hazırlamış. Ben bayıldım valla.
Aynen. Onun sonrasında da zaten oğluşu sizlerle artık buluşturacağız yani.
Evet.
Lütfen güzelce bu videoyu hani atlamadan izlerseniz çok seviniriz. Bu arada arkadaşlar oğluşumuzu ilk defa böyle arabasıyla gezmeye çıkardık.
Normalde hep evin içinde böyle kahvaltı yaparken koyuyorduk. Onun dışında hiç yapmıyorduk. Bugün çok güzel uyuyor şu an.
Bir de şey, aynen aşkım hani arabasına bayıldı yani, inanılmaz.
<laughs> Çok sevdi değil mi?
Bu arada hani arkadaşlar bu arabayı da ilk aldığımızda eve geldiğinde tanıtan bir video çekmiştik. Herkes merak ediyor linkini falan. Biz öyle şeyleri pek anlamıyoruz. Hani linkini atın falan diyorlar. Biz sadece hani ürünü tanıttık yani videoda. Onu da yukarı ekleyeceğim bu kısımda. Oradan izleyebilirsiniz yani merak edenler varsa. Bu arada biz gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu an Sığacık'ta Çakoz Balık Evi'ndeyiz. Biz burada tanışmıştık. Daha önceki videolardan belki biliyorsunuzdur. Ben burada çalışıyordum. Geçerken de canım midye istedi. Aşkıma dedim midye yiyelim mi? O dedi yanında aperatif bir şeyler daha söyleyelim. En azından şimdilik bizi tutsun dedi. Oturduk şimdi yiyoruz. Mustafa abim de buraya gelenler olursa bizim adımızı verirlerse %10 indirim uygulayacağını söyledi. Oluşumuzla beraber böyle ilk bir dışarıda yemek yeme keyfi yapıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, arkada zaten gözüküyor şu anda, bakın Çakozca yazıyor sandalyede. Çakoz Balık Evi'ne gelip Damla ve Burak'tan geldiğimizi söylediğinizde size %10 indirim olacak burada. Bilginiz olsun, tekrardan hatırlatmak istedim. Böyle görüntümüz de bu şekilde. Oğluş da burada. Heyecanla bekliyoruz sizle tanışmak için. O da ilerleyen dakikalarda.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi yemeğimizi yediğimiz yerin hemen önünde böyle tezgah kuruyorlarmış hafta sonları. Çok güzel ürünler var. Böyle hatta burada minnoş kızlar var. Aa, burada da şapkalar varmış. Aşkım da önümden yürüyor şu an. Çok güzel el yapımı şeyler var. Sanırım kadınlara yönelik böyle destek amaçlı yapıyorlar. Yine burada da el işi.
Çok şahane ürünler var değil mi aşkım?
Evet. El işi ürünler var.
Hem de fiyatlar uygun yani.
Evet. Mesela gözlük ipi 15 lira diyor. Kolyeler, bileklikler onlar da 15'er lira.
Baksana bileklik 10 TL falan diyor.
10 lira falan. Böyle çok güzel ürünler var. Oğluş da biraz huysuzlandı. Çocuklu olunca gerçekten zor oluyormuş. <laughs> Hemen her şeyi acele yapmak gerekiyormuş.
Yani hani az önce görmüş olduğunuz o menüyü <laughs> dizdi, boğazımıza dizdi ya.
Evet.
Nasıl yedim bilmiyorum yani o.
<laughs>
Nasıl yedim arkadaşlar bilmiyorum. Hepsi bu kursağımda kaldı yani.
Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Tezgahları geze geze böyle.
Çok güzel el işi ürünler var arkadaşlar.
Evet, örgüler.
Herkesi bekleriz yani buraya.
Sadece pazar günleri oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de Yomumu diye bir şey var böyle. Süzme yoğurtun bir dondurmalı değişik bir versiyonun üzerine böyle sos işte vesaire, oradan sizin kendi tercihinize göre üstüne bir şey ekleyip böyle. Şurada neymiş bu ya? Ha şey, çileğin yaprağı gibi bir şeymiş arkadaşlar o. Ben dedim böcek mi acaba dedim de bir an. Şimdi arabamızı park ettik buraya. Bu arada böyle güzel bir mekan. Yan taraf zaten şey, tekneler falan var burada gördüğünüz gibi. Ortam çok güzel yani, böyle nezih, sakin. Aşkım da şu anda oğluşu
Gaz çıkarmaya çalıştık.
pışpışlıyor.
Evet, şu an uyuyacak.
Biraz gazı oldu.
Çocukla dışarı çıkmak zormuş ya. Bir de böyle ne yapacağımı falan bilemiyorum. Ondan.
Evet, acaba diyor üşüdü mü diyor, işte hasta mı edeceğiz çocuğu diyor. Aşkım diyorum rahat ol diyorum. Kafası diyor açıkta kaldı diyor. Hasta olmasın ya diyorum. Azıcık hava alsın diyorum çocuğun kafası. Hava çok güzel bugün, günlük güneşlik İzmir'de.
Evet, hiç esmiyor bu arada. Değil mi oğlum?
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz. Oğlum kafasını annesinin omzuna koydu şu an. Uyukluyor.
Normal aşkım ama çocuk da artık yoruldu. Bugün bize zaten gömme günü oldu. Paso yiyoruz. Şimdi de tatlı, bir de eve gidip evde yemek yiyeceğiz yani.
Daha eve gidince de yiyeceğiz. Evet.
Bu arada burada da böyle bir yeşillik alan var. Orada bir salıncak var vesaire. Ortamlar. Böyle bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi biz aşkım, ben ve oğluşumuz <laughs> eve doğru gidiyoruz. Giderken de burada böyle Luna Park'ta oyuncaklar var. Ben küçükken binerdim. Hani yıllardır var bu Luna Park kültürü burada. Umarım biz de bir gün oğluşumuzu bindiririz. Seneye olur mu aşkım kısmet? <laughs>
Vallahi olur. Niye olmasın yani.
Allah nasip etsin diyelim. Yani fena mı olur şunları biz de bindirirsek? Bak babalar ve çocukları binmiş.
Çok zevkli gözüküyor değil mi?
Şu uç dönen şeye. <laughs> Bizim oğluş da biner belki.
Binmez mi ya?
Allah nasip etsin.
Sığacık'ta böyle tabii yerler çok arkadaşlar. Yani ailecek yalnız. Ailecek yani çocuğunuzu alıp gelip burada böyle keyifle vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel bir ortam. Evet, şu an tam gaz kullanıyor. Bu ara solda benim favorim vardır. Tırtıl. Artık ejderha olmuş bu arada. Eskiden bu böyle tırtıl kafasıydı. Şimdi ejderha yapmışlar bunu. Çok zevkli oluyor bunlar ya. Vallahi inşallah oluşumuz da aşkım buraya getirmek nasip olsun ileride ya.
İnşallah aşkım.
Hepsini bindireceğim, hepsine bindireceğim, hepsine.
Yandık. <laughs> Babası hiç masraftan kaçmıyor.
Hem de ondan beraber ben de binerim.
Binersin.
Bahane olur bana da. Zaten yani içimdeki çocuğu ortaya çıkaramazdım artık.
<laughs> Bence de.
Burada böyle insanlar başlamışlar gelmeye.
Biz eve geldik. Yemeklerimizi de yedik üstüne bir güzel. Oluşumuz da şu anda içeride. Uyuyor mu uyanık mı tam emin değilim. Hala daha inatla göstermiyoruz. <laughs> Birazdan göstereceğiz. Biz dün aşkımla birlikte Seferihisar'a gitmiştik. Aşkıma birkaç pantolon, birkaç tişört falan almıştık. İhtiyacı vardı. Oraya gitmişken daha önceki yorumlarda da belirtmişsiniz. İşte Damla sürekli ebebeye gidiyorsunuz. Ebebek dışında başka mağazalara da gidin. Hani oralardan da bebeğe çeşit daha çok olduğunu söylediniz. Bebeğe bir şeyler alabileceğimizi söylediniz. Biz de aşkıma pantolon alırken LC Waikiki'den aldık bu arada. Oradan oğluşumuza da birkaç parça bir şey aldık. Birazcık abartmış olabiliriz.
Ucundan, çok değil.
<laughs> Aşkım şey diyor. Ya diyor bu çocuğa diyor oyuncak alamıyorum. Hiç olmazsa böyle şeyler alayım diyor. Daha diyor oyuncak gösteriyorum görmüyor. İşte oynatmaya çalışsam oynayamıyor falan dedi. Şöyle başlayayım şuradan. Şöyle zıbın aldık. Bunları çok fazla kullanıyoruz. Özellikle bazen altını çok pisletiyor. En çok kullanılan şeylermiş bunlar.
Aşkım bazen değil şimdi, bazen değil.
<laughs> Bazen çok yaptığında taşıyor. Hani öyle söyleyeyim.
Genelde bizim oğlan taşırtıyor yani. Bağırsakları güzel çalışıyor yani bunun.
İyi çalışıyor.
Küçücük bir şey ama çok sağlam bırakıyor yani bırakınca.
Evet. Böyle iki tane aldım. Bunlar ikili satılıyordu.
Bunlar çok kullanışlı ama.
Sonra evet. Böyle bir de böyle desenlisini aldık. Böyle desenli almayacaktık aslında. Ama bu beyazdan başka hiç kalmamıştı. Aşkım da bunu beğendiği için bunu tercih ettik. <laughs>
Evet güzel ama ben.
Bu da yine aynı şekilde böyle desenli. Çok cıvıl cıvıl ya. Tam bebek renkleri.
Kaptan şey yazıyor bir de burada. Little dude diyor. Küçük adam.
<laughs> Aşkım çok ısrar etti. Böyle iki adet şapka aldık.
Ha bunu giymiyormuş ama yine de dedim al bulunsun yani. Şimdi önümüz kış.
İnatla kafasına şapka takmıyor bizim oğlan. Ama böyle geniş geniş bakarsın takar ilerleyen zamanlarda.
Sonra kıyafetlerimizi büyük büyük aldık. Bunu hep söylüyorsunuz. İşte büyük şeyler alın, çok küçük şeyler almayın, hemen büyüyorlar diye. Bu kaç aylıktı? Bakayım. 9-12 aylık içinmiş. Şöyle altı bu. Bu da üstü. Bu kadar büyüyecek mi bizim çocuk ya?
Bu bayağı büyük sanki gözüküyor ama 1-2 ay sonra giyer ya bence.
Ama aşkım şey ya. Evet, aynen öyle.
Bizim çünkü oğlan şey hani hızlı kilo alıyor yani benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Maşallah.
Hatta şey demiş ya doktoru.
Mama mı kullanıyorsunuz dedi ama şu an mama kullanmıyoruz. İlerleyen zamanlarda, yetmediği zamanlarda takviye ederiz inşallah. Böyle aldık. Bunları bu şu an giyebilir diye aldım.
Ben bunu çok beğendim bunu.
Bunlar da yine böyle ikisi birlikte satılıyordu bu arada.
Şu an etiketi kaldır da bir desenine bakalım. Neymiş bu, köpek şey değil mi bu? Evet.
Gözüyle burnu var.
<laughs> Çok güzel ya.
Sonra böyle bir takım aldık. Bu da yine 9-12 aylık. Hatta bugün dışarı çıktığımızda bir çocuğun üstünde gördüm bundan. Aşkıma dedim bak dedim bizim aldığımız takımdan. Bu arada gerçekten çok çeşit vardı diyebilirim yani. Bundan sonra oradan yapacağız o alışverişleri. Ama bir süre almayız artık.
Yani
<laughs> Bu da altımız. Sonra buraya geçiyorum.
bu da güzel bir eşofman. Benim favorim bu ya.
Evet, babası görür görmez bunu istedi. Bu bayağı daha büyük. 1,5 yaş falan oluyor. Sene yaza böyle yazın, yaz akşamlarında, baharlarda da giyer bunu böyle.
Bunu ben bile giyerim bunu ya.
Hani çok aşırı kalın değil, çok ince de değil, tam mevsimlik. Böyle bir altı var. Böyle de kapşonlu bir üstü var.
Bu zaten ben bunu gördüm orada dedim bunu almamız lazım dedim yani. Kapşonlu çok severim ben. Yani çok severdim ben. Küçükken de böyle kapşonlu şeyleri çok severdim. Şimdi artık giymiyorum da artık koca adam olduk.
Ya. Benim de favorim bu. <laughs> Çok beğendim.
Ben bir de o finaldeki şey çok hoşuma gitmişti.
<laughs> Böyle bir tulum aldık. Kadife, tam kışlık.
Ya Allah'ım ya şuna bak ya.
Bir ay sonra giydireceğim. <laughs> Şuradan ayarlanabiliyor askıları. O yönden de güzel.
Ben bir de bunun hani ayaklarının açık olmasının çok hoşuma gitti yani.
Evet, hani hemen büyüse de şey olur.
Şey olmaz. Hani tekrar giyebilir yani.
Giyer. Evet.
Bir süre daha.
Böyle içinde kazağı vardı şöyle ince.
Bu biraz büyükmüş ama önemli değil.
Evet, büyükmüş. Ve son olarak şöyle bir ceket aldık oğluşuma.
İşte benim favori. Bu çok güzel arkadaşlar. Böyle kumaşı falan bunun böyle şey kadifemsi değil mi böyle?
Evet, 1-1,5 yaş aldık bunu da. Seneye de giyer diye düşündük.
Zaten o benim direkt Türk Ailelerinin geleneğidir hani.
<laughs> Evet. Aynen. Büyük büyük aldık.
Bir numara büyük al, seneye de giysin derler ya.
Aynen. İçinden kaybolacak değil ya. Sonuçta içine kazak falan da giyecek. Olur üstüne diye düşündük.
Ya aşkım giydiği kadar giysin. Giyemediğin zaten hani ya saklarız ya işte ihtiyacı olan birine veririz.
Evet. Kıyamadıklarımı saklarım. Gerisini de işte arkadaşlarımız olur.
İhtiyacı olan. Ha.
Hani başkası olur. Kime hani kullanmak isteyen hani düzgün kullandıklarımızı ayırırız tabii ki. O zaman şimdi videomuzun başında bahsetmiş olduğumuz slaytımıza geçelim.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me?
Evet arkadaşlar. Tam 40 gün sonra artık kavuşma anı geldi. Öncelikle yine ayaklardan başlıyoruz çekmeye tabii ki. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar. Ateş Demir çevrim içi şu anda kendisi.
Evet. Her zaman uyanık olmuyor.
Ama birazcık huysuz, tam böyle çekeceğimiz zaman şansımıza artık böyle hem gazı geldi hem şey, daha yeni için kendisi emzirdi.
Gel bakalım.
Al aşkım bakalım kucağına bir de. Kucağımızda şöyle görelim birazcık. Oğluşu. Aha. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy.
Yine mi açsın anneciğim?
Yakışıklı erkeğim benim ya. Ne çok emiyorsun ananı. Ne çok emiyorsun. Ne bu emmeler böyle oğlum?
<laughs> Dile bak Allah'ım.
Allah Allah. Huysuzum huysuzum benim.
Oy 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 annem annem.
Şimdi bu tarafa doğru döndür bakalım azıcık.
Döndüreyim.
Karanlıkta kaldı, gölgede kaldı çünkü. Oğluş.
Baba beni çekersen uyurum diyor. <laughs>
Şu anda arkadaşlar böyle bir hani uyusun mu? Ne yapsın?
Uyansın mı? Tuvaletini mi yapsın?
Gaz mı çıkarsın?
Karar veremedi şu an.
Hangisini yapsın? Ama bakın en sevdiğim açısı bu. Burada o kadar tatlı oluyor ki bakın şunu Allah aşkına ya.
Melek melek.
Burnuna böyle yanaklarına. Kendimizi çok zor tutuyoruz arkadaşlar. Gerçekten aşkım ayrı ben ayrı. Güldün mü sen?
Güldü.
Sen güldün mü? Aşkım oynasana gıdısından bakalım gülecek mi yine?
İşte Allah. Yakışıklı.
Aha. Bak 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 hareketlere bak.
Ağzını oynayınca biraz açlık var gibi yine.
Oy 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 oğlum. Yakışıklı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Güzel oğlum benim. Sarıbaş. Arkadaşlar kaşları,
Kirpikleri hiç yoktu doğduğunda.
kirpikleri zaten şey. Şimdi bakayım dur bakayım.
Şu an var.
Bakın nasıl şöyle çekebilir miyim acaba?
Birazcık yakalayabildim sanki.
Belli oluyor mu? Önceden hiç yoktu.
Şimdi yani akşam vakti olduğu için arkadaşlar normal suni ışıkla çekiyoruz. Artık yani gündüz vakti çektiğimizde hem gözlerinin rengini daha güzel görürsünüz güneş ışığında.
Evet.
Hem de saçların, kaşlarının rengini görürsünüz. Şimdi böyle tam
Göz rengi daha değişiyormuş tabii ki.
o da birazcık loş.
Evet. Hani tam renk 6 ay sonra mı dediler aşkım? 6 ay sonra falan belli oluyormuş.
Şu anda böyle lacivert bir renk var. Yani böyle koyu mavi.
Hı hı.
Ortada bir işte göz bebek siyah siyah gözüküyor. Onun dışında hani böyle etrafı lacivert.
Evet. Gözünü açınca başka bir çocuk. Gözlerini kapatınca bambaşka bir çocuk. Değil mi oğluşum? Nasıl güzel uyuyorsun. <laughs> Bu arada 20 günüm bu odada geçti. Annemle sağ olsun. Babamı öteki odaya postaladık biz. Burada ana kız, ortamızda da oğluş.
Arkadaşlar
<laughs> Büyüttük onu.
sistemi kurmuşlar burada.
Evet. Gerçi bizim evde de öyleydi.
Tabii canım.
<laughs> İlk 20 günümüzü de orada geçirmiştik. Artık 40'ımız çıktı. Allah kısmet ederse biz de çarşamba günü evimize gideceğiz. Bakalım yapabileceğiz mi, yapamayacağız mı, nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Adapte olmaya çalışacağız diyebilirim.
Arkadaşlar şimdi anne yardımı da bir yere kadar. Biz de bunları öğrenmemiz lazım yani.
Evet.
Akşam ben işten geldim mi işte elimden gelen her şeyi yapmam lazım. Altını değiştirmeyi, temizlemeyi öğrenmem lazım aşkımdan.
Uykusuz kalmayı öğrenmesi lazım. <laughs> Geceleri nöbete kalkması lazım.
Ben zaten çok uyuyan bir insan değilim. O konuda sıkıntı yaşamam ben. Hani uykudan dolayı bir şey çekmem yani aşkım, sıkıntı.
Hı hı. Ama şimdi senin de işlerin yoğun ya, o yüzden dedim aşkım. Bu ara çok yoğunsun.
Önemli değil ya. Olsun, ne yapalım? Ne yapalım?
Evlat. <laughs>
Hayatımızın en güzel şeyleri, en tatlı zamanları şimdi.
Uyuyuşa bak ya.
Bu arada evet.
Sükunet geldi çocuğuma.
Çok güzel, çok güzel bir uyku modunda şu anda kendisi.
Maşallah sana anne. Derin uykuda.
Ateş.
Demir.
Ateş.
<laughs> Demir.
Ateş demirimiz. Arkadaşlar böyle yakışıklı bir delikanlı işte. Sizlere de artık
Göstermiş olduk.
aynen öyle. Yani gerçekten ben hani çok sabırsızlanmıştım artık. Hani çünkü ben hani 40'ı çıkma olayını çok böyle anlam veremem bir <laughs> insanım. Ama aşkım çok hassas o konuda.
Adetlerimizi şey yapıyoruz.
Ben de saygı duymak zorundayım böyle şeylere yani.
Evet, önemli. <laughs> Bir videonun daha da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Oğluşumuzla tanışmış oldunuz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon.